Herkese merhaba. Ben diyetisyen Merve Nur Güngör. Koronavirüs sebebiyle dünya deneyimlemediğimiz bir süreçten geçiyor. Bu süreçte beslenme daha çok anlam kazanıyor. Ben de sizlere bu süreçte nasıl beslenilmesi gerektiği konusunda bilgiler vermek istiyorum. Bu dönem sağlıklı ve bağışıklık destekleyici gıdalarla beslenerek geçirilmeli. Bağışıklığın güçlenmesi için ise yapılması gereken en önemli 3 madde şu şekilde. Yeterli ve dengeli beslenme, yani bu da sağlıklı beslenme demek oluyor. Fiziksel aktiviteyi aksatmama ve yeterli uykunun alınması. Bireylerin ve özellikle sporcuların beslenme adına dikkat etmesi gereken şeyler şunlardır. Vücudumuza enerji veren karbonhidratların, proteinlerin ve yağların doğru kaynakları tüketilmelidir. Şimdi bu kaynaklara bakalım. Sağlıklı karbonhidrat kaynakları beyaz olmayan ekmek, pilav, makarna, patates, yulaf ezmesi, kuru baklagiller, meyveler ve sebzelerdir. Sağlıklı protein kaynaklarımız kırmızı et, tavuk eti, balık eti, süt, yoğurt, ayran, kefir, yağlı tohumlar yani badem, ceviz gibi, kuru baklagiller, yumurta ve peynirdir. Sağlıklı yağ kaynakları ise zeytin, zeytinyağı, kuru yemişler, yağlı balıklar, avokado gibi besinlerdir. Tabi bu besinler çoğaltılabilir. Özellikle ana yemeklerde tabaklar sağlıklı tabak modeline göre oluşturulmalıdır. Sağlıklı tabak modeli ise fotoğrafta göründüğü gibi. Şimdi buna biraz bakalım. Sağlıklı beslenme tabağına göre tabağın yarısı karbonhidrat kaynakları ve sebzelerden oluşmaktadır. Yani karbonhidrat kaynakları ve sebzeler tabağın yarısını oluşturuyor. Tabağın geri kalanı ise protein kaynakları, süt ve süt ürünleri ve meyveden oluşuyor. Sporcuların dikkat etmesi gereken diğer öneriler ise şunlardır. Ana yemeği egzersizden 2,5-3 saat önce veya egzersizin hemen sonunda yiyebilirler. Ara öğünleri ise egzersizden 1 saat önce veya hemen sonrasında tüketebilirler. Özellikle sporcular bu dönemde evde egzersizlerini ihmal etmemeli ve bu beslenme kurallarına uymalıdırlar. Dikkat edilmesi gereken genel hususlar ise şunlardır. Besinler sağlıklı pişirme yöntemleriyle pişirilmelidir. Kızartma yapılmamalı. Bunun yerinde fırında pişirme, buharda pişirme veya tencere yemeği şeklinde pişirme kullanılabilir. Besinler çok iyi yıkanarak tüketilmelidir. Evden sık sık çıkmamak için 2-3 haftalık alışveriş listesi oluşturup alışverişe çıkılmalıdır. Kuru gıda saklanabilir fakat sebze ve meyveler çürüyebiliyor. Çürüyebildikleri için bu çürümeyi önlemek için sebze ve meyveler buzdolabında saklanabilir. Vitamin mineral içeriği yüksek olan sebze ve meyveler her gün yeterli miktarda tüketilmelidir.
Mevsime uygun sebze ve meyve kaynakları ise şunlardır. Sebzeler pırasa, ıspanak, havuç, karnabahar, brokoli, lahana, kabak ve biber gibi sebzelerdir. Bunlar çoğaltılabilir. Meyveler ise portakal, elma, greyfurt, kivi ve muzdur. Özellikle C vitamini bu dönemde daha bir anlam kazanıyor. Çünkü C vitamini bağışıklığı güçlendirici bir vitamindir. Bu dönemde günlük beslenmede mutlaka yer almalıdır. Fakat C vitamininin aşırı şekilde değil, yeterli düzeyde alınması önerilmektedir. Örnek C vitamini kaynakları ise şunlardır. Portakal, greyfurt, mandalina, kivi, çilek, ananas, maydanoz, limon, yeşil kırmızı biber, domates ve karalahanadır. Sağlık için ise günde 8-10 bardak su içilmelidir. Özellikle sporcular su içme olayını atlamaması gerekir. Beslenmede daha az tüketilmesi gereken gıdalar ise şunlardır. Şekerli, aşırı yağlı, trans yağlı, çok tuzlu, paketli market ürünleri ve her türlü hazır gıdalar, hamur işleri ve salam, sucuk, sosis gibi işlenmiş et ürünleri tüketimi sınırlandırılmalıdır. Çünkü bu dönemde sağlığımız daha büyük önem kazanıyor ve bu ürünler sağlığımızı olumsuz etkileyebiliyor. Bu dönemi en iyi şekilde atlatabilmek için sağlığa önem verilmelidir. Bağışıklığımızı güçlendirelim ve sağlıklı kalalım.